Ya bir çıkar zinciri olduğu kesin. Yani oradaki zaten e, Amerikan iş ortakları, e, Ermeni kardeşler de e, sonuçta bu çarkın bir parçasıydı. Belli ki Avusturya'da da bu çarkın bir parçası olan insanlar var. Ve Türkiye'de de Sezgin Baran Korkmaz'ın hem siyasetçilerde hem bürokratlar hem gazeteciler üzerinde nasıl bir etki yarattığı, parasıyla etki yarattığını da öğrendik ağırlıkla Sedat Peker'in açıklamalarından. Dolayısıyla bu çıkarlar ağını kırmadığınız sürece bir kişiyi tutuklamakla şey yapmış olmuyorsunuz. Yani bunun üzerine gidilmezse, yani bu, bu ağ çözülmezse elbette bir kişinin itirafçı olmasıyla iş çözülmüyor. Kaldı ki yani nerede düğümleniyordu? Süleyman Soylu'da düğümleniyordu, öyle değil mi? Yani bütün bu koruma ağını yaratan insan olarak. Nerede şimdi Süleyman Soylu? Bilmiyoruz bile. Yani adı sanı kayboldu. Bir anda Türkiye'nin bir numaralı figürüyken ortadan yok oluverdi. Ee, Sedat Peker susturuldu. Şimdi e, S B K'da iade edilirse olayın üstü sessizce kapatılmış olacak. Ne kadar ne verdi Amerika'ya bunu bilmek zor ama tahmin edebiliyoruz yani e, bir kısım önemli şeyleri verdiğini. Ama Amerika'nın genel tavrı bu bilgileri açık etmek, basına sızdırmak, ifşa etmek, yargıya taşımaktan ziyade bunları siyasetçiler aleyhine koz olarak kullanmak şeklinde. Bugüne kadar bildiğimiz şey bu. Yani bilgileri alıyorlar, depoluyorlar ve yarın bir şeye ihtiyaçları olduğunda, diyelim Türkiye'de bir Amerikalı tutuklandığında ya da Türkiye'de bir Amerikan çıkarı söz konusu olduğunda ve hükümet direndiğinde bunu bir şantaj kozu olarak ortaya koyuyorlar. Benim en temel endişem e, Sezgin Baran Korkmaz'ın e, bilgi havuzunun bu tür bir şeye e, yarayabileceği, kullanılabileceği. Dolayısıyla aslında kullanım değeri do- süresi dolmuş oluyor. O yüzden hani Türkiye iadesi benim için hiç sürpriz olmaz. Ee, önemli olan verdiği bilgiler ve onun Amerikan arşivlerinde kullanılacağı meselesi. Gerisi sadece bir posa.